Şimdi yoğurdumu döküyorum. Yumurtamı, tuzumu çırptım. Ayçiçek yağımı döküyorum. Bunu da bir güzel çırpacağım arkadaşlarım. Yumurtamı, tuzumu güzelce çırptım, yoğurdumu, yağımı. Şimdi içine unumu alıyorum. 2 tane de kabartma tozumu içinde eleyeceğim. Elenmiş un daha da güzel oluyor. Kek kıvamında olacak. Evet, güzelce çırptım. Mikser kullanmadım. Kullanabilirsiniz. Böyle bir kıvamı var. Şimdi ben bütün katı malzemelerini, bunların hepsini güzelce döküp karıştırıyorum. Hepsinin dibini yağladım. Güzelce bir yayıyorum. Tepsimi yaydım. Şimdi üzerine çörek otu, bir de susam atıyorum. İsteğe bağlı. İsterseniz atmayabilirsiniz de. Çok da güzel oluyor. Tek tek uğraşmaya gerek yok. Börek tadında oluyor bir kek tuzlu. Evet. Kekim pişti. Tuzlu kekim. Börek tadında. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir beğeni benim için çok önemli. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.